Diğer sorumuzda 9 numaralı boşluğa others getirmiştik. Fakat diğerleri için o sebep olur. Neye? Yaşamı tehdit eden ataklara. Şöyle ki everyday life, yaşamımızın her gününde interfere yani engelleyebilir, müdahale edebilir yaşamamıza. Can interfere kesinlikle doğru ki burada pasif yapıya gerek yok. Zaten it dediği astım semptomları sebep oluyor buna. O yüzden B seçeneğe gider. Must interfere etmeli, müdahale etmeli gibi bir zorunluluk ifadesi kesinlikle olmaz arkadaşlar. Bu yüzden D seçeneğini de eleriz. Used to bir alışkanlık belirtir. Müdahale etmeli ya da her zaman yapar. Hayır arkadaşlar, bu bir possibility, yapabilir, edebilir, müdahale edebilir yaşamımıza.